Audio Jungle. Audio Jungle.
Merhaba arkadaşlar, Yekdâhi TV'den saygı, sevgi, hürmetler. Gördünüz galiba uzaktan yakından çekimleri konuşmamdan önce. Her taraf şu anda 10. ayın sonuna gelmiş olmamıza rağmen güllük gülistanlık. Bir de yaprak dökümü olmasa insanlar şunu söyleyecek. Ondan çok eminim. Bunu ben söylemiyorum, gönlüm bana söylettiriyor bunu. Sanki diyecekler 8. ayın 15'inde 20'sindeyiz gibi hissettiren bir hava tarzı var bugün. Gerçekten çok mükemmel. Her taraf aydınlık, gökyüzü bulutsuz. Ben de şu anda bir işim gereği yine her zaman olduğu gibi bugün de ufak ufak çarşıya doğru yürümekteyim. Yürümek bana iyi geliyor. Yol boyu gördüğüm en güzel şeyleri sizin için videolayacağım ve sizin için paylaşacağım. Güzel görüntüler alıp ve dünyaya açılan bu koca pencereden size göndereceğim. Ha, aklıma gelmişken söyleyeyim. Yekdâhi sayfasına YouTube kanalımda abone olmadıysanız rica ediyorum, lütfen abone olun. Bildirim sesini açın. Paylaşacağım bütün videolardan haberdar olacaksınız. Bakalım. Evet arkadaşlar, tekrardan bir gece görüntüsüyle yine sizlerle beraberiz. Bakıyoruz şu anda gece görüntümüz nasıl bu yeni kameramızda. Mükemmel. Ben memnunum. Neyse söylemeyeyim hangi markayla çektiğimi, çekim yaptığımı. Gerçekten benim hoşuma gitti. Aynen. Devam edeceğiz. Bir dönelim bakalım.
Şimdi aracın çok büyük oluşundan artı yüksek oluşundan dolayı da kaldırımlarda hemen hemen karınca boyunda olunca şoför tabi göremiyor. Otomatikmen ne oluyor? Jantın kaldırımla öpüşmesi oluyor. Bu da onlardan kalan izler. Jant kaldırım öpüşmesinden kalan güzel izler. Bunları giderdik. Giderdim. Biraz sonra jantların jantlara giydirilmiş olan lastikleri kapattıktan sonra ne yapacağım? Jantları astarlayacağım. Kurutacağım ve su zımparasından sonra boyayacağım. En sonunda da verniğini atacağım. Kurumaya bırakacağım. Görüşeceğiz. Tekrardan merhaba Yekdâhi TV izleyicileri. Hepinize zaman olduğu gibi ben Âşık Yekdâhi yine. Bugün farklı bir şeyle karşı karşıya kalacaksınız. Bu kalmayı ben size sağlayacağım. Şu anda bir teker gördüm burada. Arkadaşımız boş tekerin, cansız tekerin üzerinden geçmiş. Tekeri de araya sıkıştırmış. Güzel. Bu arkadaşımız güzel bir arkadaşımız. Rızalığı olmadan yüzünü göstermeyeceğim. Kamyon şoförü. Dün tanıştık kendisiyle. Güzel bir dost. Bugün de yine karşılaştık. Biraz sonra çok ilginç bir şey yapacak. Dedim abim o işi yapmadan dedim bana haber ver ama beni duymadı. Ben de kamerayı aldım hemen peşinden koştum dışarıya. Bakalım şimdilik ilginç olacak olan şey neymiş hep birlikte izleyeceğiz. Görüyorsunuz şu anda arabanın kokpitini kapattık. Kapatmak zorundayız. Yalnız farklı bir şeyle karşı karşıya kalacağız hep beraber. Şu bölümü söktük. Söktü arkadaş. Ondan sonra şimdi <laughs> ben merak ediyorum. Bakalım ne olacak. Dün de burasını yapmıştı. Kendisi yaptı. Kendisi yaptı. Ben yapmadım ha ona göre. Tabii. Bakacağız. Bakacağız. Şimdi bakın bir şey nasıl kırılıyormuş. Ben de merak ediyorum. Şimdi döneyim. Evet. Bir arabanın ön camı böyle kırılıyormuş. Görüyorsunuz.
Arkadaş arabasında kızdı galiba. Vallahi bana da geliyor. Gördünüz. Gördünüz, bana da geliyor. Ben şuradan çekersem herhalde gelmez. Evet, güzel çekişliyor arkadaş. Buradan da görebiliyoruz her şeyi. Ön camı tuz, puz, buz yaptık. Yalnız şeyi almamışık oradan ustam. Telefon halterini almamışık. Evet. Vallahi çekiç geçti camdan içeriye. Ön cam Allah'tan ki çift kat. Arada plastik var. Bir çekişi daha, ama yan camlar böyle değil tabii. Yan camlara değerli Yekdâhi TV izleyicileri, yan camlara çekiç darbesini vurduğumuz zaman paramparça oluyor, tuz buz oluyor. Görüyorsunuz. Bir araç ancak bu kadar işkence çekebilir. Ben yeri gösteriyorum. Arkadaşı görmeyeceğiz ama arkadaşımızın elini görmekte bir sakınca yok. Bakın, bakın, bakın. Nasıl dövüyor. Kitu. Evet. Evet, görüyorsunuz. Tuz, buz olan camın kırıkları bu tarafa doğru geldi. Bunlar biraz sonra tabii temizlenecek. Ama çok felaket oldu. Çok felaket oldu. Evet. Görüyorsunuz. Autofokusta galiba kameramız. Hemen autofokusu kendi kendine tekrarlıyor ama gerek de yok normalde. Dur bakalım, bir de buradan çekelim. Evet, çünkü <clears throat> kamera nereyi fokuslayacağını artık şaşırttı. Bunca kırığın içinde nerede düzgün, net bir yer bulabilirim diyor. Onu arıyor galiba. Ding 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 ding. Evet, bire gelelim. Evet güzel dostlar. Bugünlük böyle bir görüntü yakaladım size.
Ama ön çamurluk ben resmini dün gördüm. Bayağı haşattı arkadaş. İşte anca bu kadar düzeltebilmiş olsun. Eline sağlık yine de. İyi olmuş. Hoş olmuş. Onca hoş olmuş. Bir eski 40 yıllık boyacı Yekdâhi olarak tabi hoş olmamış. Ama tekerin üstünden zıplayıp öbür tarafa geçmesi, tekeri bu araya sıkıştırması da güzel olmuş. Her neyse. Bu arada <laughs> lastiğin 205'lik olduğunu da öğrendik. Evet. Bir başka görüntüyle yine karşınızda olacağım.